Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün ayın kaçı bakayım? Kaçı bugün ayın ya? Ee, on sekiz Nisan. on sekiz Nisan iki bin yirmi bir. Yılın ilk kenesini gördük. Şöyle bir yakından çekeyim.
Hem de ha- hakiki kene.
Kene kene. Bu sıcak da değil hava o kadar. Niye çıkmış ki?
Yeşillikler çıktı ya.
Allah Allah.
Ya kenenin zamanı şu anda. Aha pantolona çıkacak.
Çıksın.
Aha çıktı.
Çıksın. Kene kene tam kene hem de. Bak bak gömülmeye yeri arıyor. Geç taraf.
Fırlatma, kaybettiğimin zarar verir birine.
Yılın ilk kenesi. Geçen yıl e, Nisan olmadan çıkmıştı da onun videosunu çekememiştim. Artık onu öldürelim.
Öyle toprağın içinde öldüremem. İki taş arasında öldürürsün onu.
Al, alacağım. Birilerine bir yapışırsa ölümcül sonuçlar verebilir.
Şuraya, aha şuraya geç lan.
Ha, öldü. Öldürmesek iyi olur ama işte insan öldürüyor bu. Bu tehlikeli bir hayvan. Öldürmeyi istemezdim aslında ama dediğim gibi çok tehlikeli ve ölümcül bir hayvan. Zehri insana enjekte edildiği zaman zehri ölümcül sonuçlara yol açıyor. Hı.